Merhaba sevgili takipçilerim. Ülkü'nün Mutfağı kanalına hoş geldiniz. Bugün yazın yapacağımız limonata tarifi vereceğim arkadaşlar. Önce bu e, portakallarımı doğrayıp buzluğa nasıl attığımı, sonra da limonatanın nasıl yapıldığını tarifini vereceğim. Şöyle arkalarını önlerini alıyoruz. Arkadaşlar şöyle dilim dilim doğruyoruz. Şöyle küçük küçük olabilir. Çünkü buzlanınca rondodan geçireceğiz. Evet arkadaşlar, bir tane de limon alalım. Limonu da aynı şekilde kıyalım. Bu yöntem çok güzel oluyor arkadaşlar. Çünkü yazın serin serin içmek için şöyle çekirdeklerini de alalım. Doğal oluyor. İki limona bir ta iki portakala bir limon katıyorum arkadaşlar ben saklama poşetlerine. Şöyle sizlere onu da göstereceğim. Arkadaşlar şöyle saklama poşetlerime alacağım. Biraz limon, biraz portakal, karışık bir şekilde. Bunları yaptığınız zaman bir sürahi dolusu limonata elde etmiş oluyorsunuz. Ben bunu her bahar geldiğinde yapıyorum. Yazında serin serin içiyoruz. Evet arkadaşlar, şöyle diğer portakallarımı da hepsini böyle yapacağım. Evet arkadaşlar, saklama poşetlerime koydum. Şimdi limonatamı yapmaya geçiyorum. Bu taze, bunun buzlu halini düşünün. Böyle rondoma koyuyorum. Bunu ben arkadaşlar daha önce bütün atmıştım. İnanın kıyılması daha güzel oluyor. Bakın şöyle buz daha içi. Böyle doğramaktan öyle kıyarak koymak daha güzel oldu arkadaşlar. Artık bundan sonra böyle yapıyorum. Böyle iyi olmadı bütün atmak. Şimdi rondamdan çekeceğim. Evet arkadaşlar, rondodan geçirdim. Şöyle süzgüme alıp güzelce süzülmesi için bırakacağım. Tekrar kalanları tekrar çekeceğim.
Evet arkadaşlar, tamamen rondomdan çektim. Şöyle suyu çıkana kadar süzeceğim. Bir kaşık yardımıyla bastıracağım. Evet arkadaşlar, buzlu olunca biz buna şimdi bir iki bardak su ekleyeceğiz. Ben bardağıma suyu alıyorum. Evet arkadaşlar, tamamen suyunu indirdik. Şöyle alalım. Şimdi evet arkadaşlar, şimdi şişemize alıyorum. Şöyle süze süze. Hepsini dolduracağım arkadaşlar. Biraz daha. Tamam. Bir sürahi çıktı. Şimdi arkadaşlar kapağını kapatıp buzdolabımıza kaldırıp afiyetle içebiliriz. Arkadaşlar, denemek isteyenlere şimdiden afiyet olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayınız.